Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. Buradaki videomuzda zeytin çekirdeğinden çimlendirme yapacağız. Bunun için öncelikle zeytinin çekirdeğini çıkarmak için çok güzel bir aletimiz var. Sonra da göreceksiniz zeytinin çekirdeğini kırma için de şu boru kesme aletimiz var. Benim için çok özel, çok güzel bir alet. Hemen ben olaya başlayayım. Şöyle böyle bir kapta çıkartma işlemini yaparsanız, çünkü sıçrıyor. O yüzden şöyle ben kalkayım. Hızlıca yaparsanız şöyle çıkıyor. Atıyoruz. Çok hızlı yaparsanız ezmiyorsunuz. Daha güzel oluyor. Şöyle. Bunları atıyorum, biriktiriyorum. Bakın şöyle, şu da ortası çıktığı için bunu da tekrar tatlandırarak kullanabilirsiniz. Bunları içinden çıkarıp şöyle güzelce kurutuyoruz. Sonra şunu artık şöyle alalım. Bunun tek başına doğada çimlenmesi çok zor. O yüzden biz içindeki çekirdeği çıkartıp çimlenme yüzdesini arttırıyoruz. Şöyle, evet, hemen çıkartıyoruz. Şu. Bunu benim daha önceden kilitli kutuya açtım. Şöyle koyacağız. Sonra bunlar bakın şöyle koyduktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'dan fazla koymayın. Çünkü onlar zaman içerisinde çimlenmelerini ayırması daha kolay oluyor. Bir de bunu koyduktan sonra şöyle kırpık kırpık yapıp üstüne atacağız. Bunlar da çimlenenleri rahat almamıza sebep olacak. Şu aletimiz sadece bu işe yaramıyor. Bakın eriği de çok rahatlıkla kırıyoruz. Evet, şimdi bunu koyduk. Örnek olsun diye yapıyorum. Şöyle.
Bakın mesela şu çıkmıyor ya, hiç sorun değil. Bunu bu şekilde bile koyabilirsiniz. Önemli olan şu kısmını çimlendirmek. Bunları böyle dizdikten sonra arkadaşlar bunları böyle serpiştiriyoruz. Çok hafif tekrar nemlendiriyoruz. Ben bunları soğuk çimlendirme yapacağım arkadaşlar. Güzelce şunu kapatıyoruz. Evet. Bu buzdolabında yalnız kesinlikle buzluğa değil, dolabın alt kısmında 4 ay bekliyoruz ve doğamıza güzellikler katmaya hazır artık.